Annabelle, filmlere bile konu olmuş gerçek bir hikaye. Doğaüstü alem, hayaletlerin, iblislerin ve musallatların evi. Bu alemde Annabelle gibi korku ve tanınma hissini bir arada uyandıran çok az karakter ve hikaye vardır. Adı ve benzerliği Korku Seansı film serisiyle ünlendi. Artık karanlık, doğaüstü karşılaşma hikayeleriyle eş anlamlı hale geldi. Annabelle artık neredeyse herkesin bildiği bir isim. Dehşet verici, tedirgin edici bakışlarıyla ünlüdür. Hollywood'un ışıkları ve kameraları altında Annabelle, gerçeklik ve hayal gücü arasındaki çizgileri bulanıklaştırıyor. Gerçek Annabelle bebeğinin geçmişi de filmlerde gördükleriniz kadar tuhaf ve tüyler ürpertici. Annabelle bebeğinin gerçek hikayesi 1970'lerin Amerika'sında başlar. 1970 yılında bir anne kızı Donna'ya doğum günü hediyesi olarak Annabelle adında eski bir Raggedy Ann bebeği satın aldı. Bu masum görünümlü bebeğin kısa süre sonra hem hayranlık hem de dehşet kaynağı olacağını bilmiyorlardı. Donna, üniversitede oda arkadaşı Angie ile yaşayan bir hemşire öğrencisiydi. Hiçbir şey düşünmeden annesinden bebeği aldı. Kısa süre sonra işler tuhaflaşmaya başladı. İddiaya göre Annabelle gizemli bir şekilde Donna'nın dairesinde dolaşmaya başladı. Donna'nın evinde hiç parşömen kağıdı olmamasına rağmen parşömen kağıdına tuhaf mesajlar bıraktı. Mesajlardan bazıları Donna'nın oyuncak bebekten nefret eden bir arkadaşına Lou'ya yönelikti. Lou, onda ciddi bir tuhaflık olduğunu sezmişti. Şaşkınlık ve endişe içerisinde olan Donna, yardım için bir medyum aradı. Tüyler ürpertici bir açıklama yaptılar. Medyuma göre 7 yaşında trajik bir şekilde hayata veda eden Annabelle Higgins adlı genç bir kızın bebeğe sahip olduğuna inanılıyordu. Donna ve Angie kendilerini huzursuz hissettiler. Onlar sevecen ve şefkatli hemşirelik öğrencileriydi. Ancak şimdilik Annabelle'in yanlarında kalmasına izin vermeye karar verdiler. Tabii çok geçmeden durum korkunç bir hal almaya başladı. İddiaya göre bir gün Annabelle, Donna'nın arkadaşı Lou'ya saldırdı. Bu, Annabelle'in şifreli notlarını gönderdiği arkadaşıydı. Onu boğmaya çalıştı ve göğsünde pençe izlerine benzeyen izler bıraktı. Güvenliklerinden endişe ediyorlardı. Bu garip olaylara bir anlam veremiyorlardı. Bu nedenle Donna ve Lou bir rahibe ulaştılar. Bu rahip yardım için paranormal araştırmacılar Ed ve Lorraine Warren ile temasa geçti.
Donna ve Angie, Warren'ların yardımını kabul etti. Böylesine garip ve tehdit edici durumlar hakkında daha deneyimli ve bilgili birine ihtiyaçları olduğunu biliyorlardı. Warren'lar, bebeğe sadece bir hayaletin musallat olmadığını hemen anladılar. Onun yerine çok daha uğursuz bir şeyi barındırdığı sonucuna vardılar. İnsanlık dışı ve kötü niyetli bir ruh. Onların değerlendirmesine göre bebek bir iblis için kanal görevi görüyordu. Şeytani bir şekilde ele geçirildiğini söylediler. Ve hedefi Donna'ydı. Artan tehlikeye karşı Warren'lar bebek üzerinde şeytan çıkarma ayini yapmaya karar verdiler. Annabelle'i iblisin pençesinden kurtarmak için yaptıkları girişimler ilk başta başarısız oldu. Yılmayan Warren'lar bebeğin velayetini aldılar. Onun kötü niyetli etkisini kontrol altına almanın acil bir ihtiyaç olduğunu fark ettiler. Annabelle'i bir çantaya koydular ve eve doğru temkinli bir yolculuğa çıktılar. Bu kötü niyetli gücün daha fazla müdahale etme tehlikesini en aza indirmek için otoyollardan kaçındılar. Arka yollarda seyahat ederken Warren'lar bir dizi üzücü olayla karşılaştılar. Arabanın motoru arızalandı, hidrolik direksiyon arızalandı ve hatta frenler bile zorlandı. İblisin müdahalesinden korkan Ed, çareyi bebeğe kutsal su serpmekte buldu. Bu, rahatsızlıklara geçici bir süre ara verilmesini sağladı. Bu ürkütücü olay, iblisin Annabelle üzerindeki güçlü etkisinin altını çizdi. Bu olay Warren'ları karşı karşıya oldukları karanlık güçlerin son derece tehlikeli olduğunun bir göstergesiydi. Warren'lar bebeği aldıktan sonra Annabelle'in varlığının evlerinde tutulamayacak kadar güçlü olduğunu fark ettiler. Bebeğin kilitlerden kaçma ve tahribat yaratma kapasitesinin farkına vardılar. Bu nedenle Warren'lar Annabelle'in etkisini sınırlamak için özel bir çanta inşa ettiler. Annabelle kendini yeni bir evde buldu. Warren'ların Monroe, Connecticut'taki Okült Müzesi'nde bir sergiye konuldu. Müzeye gelen ziyaretçiler, oyuncak bebekle alay etmenin sonuçsuz kalmayacağına dair tüyler ürpertici bir uyarıyla karşılaştı. Annabelle'e saygısızlık etmeye cüret eden çok sayıda kişi endişe verici kaderlerle karşılaştı. Birçoğu Warren'ların yanından ayrıldıktan kısa bir süre sonra ölümcül kazalar geçirdi. Bebeğin talihsizlik habercisi olarak ünü giderek arttı. En şüpheci gözlemcilere bile korku aşıladı. Müzenin güvenli sınırları içinde olmasına rağmen Annabelle'in kötücül enerjisi devam etti. Kilitli kutunun içinde bile bebek öngörülemezlik hissini korumayı başardı. Ara sıra Warren'ların evinin farklı odalarında yeniden ortaya çıkıyordu. Her türlü kontrol kavramına meydan okuyordu. Bebeğin yeniden canlandığını hisseden Warren'lar, Annabelle'e şeytan çıkarma ayini yapması için Katolik bir rahipten yardım istedi.
Ancak karşılaştıkları tehlikeyi hafife aldılar. Kaderin bir cilvesi olarak rahibin frenleri bozuldu, bu da arabasını hurdaya çeviren korkunç bir kaza yapmasına neden oldu. Hayatta kalmasına rağmen bu kaza, bebeğe bağlı acımasız gücün korkunç bir hatırlatıcısı oldu. Bugün Annabelle'in birkaç yıl önce kapanmış olmasına rağmen Warrens'ın Okült Müzesi'ndeki güvenli çantasında kaldığı varsayılmaktadır. Ed ve Lorraine Warren'ın Okült Müzesi'nde sergiledikleri gerçek Annabelle bebeği uzun zamandır şüphecilik ve tartışmalardan payına düşeni almıştır. Birçok eleştirmen Annabelle'i doğaüstü hiçbir yanı olmayan sıradan bir nesne olarak görmektedir. Ancak bazıları Chucky ve Korku Seansı gibi filmlerle popüler hale gelen şeytani olarak ele geçirilmiş, oyuncak bebek mecazının daha önceki efsane ve hikayelerden etkilenmiş olabileceğini öne sürüyor. Annabelle'in gerçek hikayesinin de bu temalar doğrultusunda bir başka kurgu olduğunu savunuyorlar. Gündelik nesnelerde doğaüstü kötülük bulmanın, modern demonologların ortalama, ürkütücü görünen herhangi bir nesnede kötü niyet görmelerini sağladığını iddia ediyorlar. Bilim yazarları ve akademisyenler, Warren'ların Okült Müzesi'ni uzun süredir eleştirmektedir. Sergileri çevreleyen efsanelerin çoğunun kendi kendilerine üretilmiş olabileceğini belirttiler. Ed ve Lorraine Warren'ın güvenilir ve doğru kaynaklar olmadığına inanıyorlar. Birçok şüpheci, Ed Warren'ın Annabelle hakkındaki doğaüstü iddiaları için somut kanıt eksikliğini sorgulamaktadır. Tarihlerinin yalnızca onun anlattıklarına dayandığını vurgulamaktadırlar. Bazı insanlar ise Annabelle hikayesinin Warren'ların Okült Müzesi'ne ziyaretçi çekmek için çok büyük bir kurgu planı olduğunu düşünmektedirler. Bütün bu tartışmalara rağmen Annabelle hikayesi büyülemeye devam ediyor. Doğaüstü alemde gerçek ve kurgu arasındaki çizgileri bulanıklaştırıyor ve nihayetinde kendimiz için karar vermek her birimize bağlı. Annabelle gerçek mi? Yoksa sadece bir oyuncak bebek mi? Arkadaşlar, içerikler için çok uğraşıyoruz. Videoları beğenip, yorum yapıp ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.